Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni karelerimizi siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili Seher ve Yaman'la ilgili Seher ve Yaman'ın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı mutlaka izlemelisiniz.